Bir yerde çok güzel bir krallık varmış. O krallığın başında da çok baba bir kral yaşarmış. Bir de yakışıklı bir prens varmış. Bu prens var ya bu prens. İyiymiş, hoşmuş da düşmanlarına karşı gözü çok karaymış ha. Sevdikleri için canını ortaya koyarmış. Öyle çarpışırmış yani onlarla. Öyle bir prens. Bu kralın da daha bir sürü oğlu varmış ama en çok bu dediğim prensi severmiş. Bu krallığın başına çok pis bir düşman dadanmış. Kralın torununu öldürmüş. Prensin karısını öldürmüş. Vermiş kralla prensin eline birer silah. Demiş ki biriniz birinizi vuracaksınız. Eğer yapmazsanız bütün sevdiklerinizin canını alırım.